Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ise kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü ihtiyacımız var. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca Beşiktaş taraftarlar var ve biz de videolarımızın onların önüne düşmesini istiyoruz. Ve haliyle yapması da zor olmasa gerek. O sağ alt köşedeki tuş tıklamanız yeterli olacaktır. Yani parmaklarınızı biraz oynatırsanız kafi gelecek. Evet, bizim için önemli ama sizler için küçük olan bu hatırlatmayı yaptıktan sonra Beşiktaş'ın gündemine geleceğim. Şimdi dün bir mutfak videosu çektim. Hoşlarına gidenler oldu. Hani işin mutfağına girdim diye de bir espri yaptım. Fakat Beşiktaş'ta şu anda bir mutfak çalışması var ve haliyle siyah beyazlarda söz konusu olan gelişmeleri yakından takip edip sizlere aktarmak bizim vazifemiz ki bir gazeteci olarak zaten işimiz bu. Tabii ki siyah beyazların içinde bulunduğu krizi kısa vadede atlatması beklenirken diğer taraftan umutsuzluk da hakim. Fakat bazı sorular da var. Bu deli soruların da cevaplarını inanın bizler de arıyoruz. Şimdi siyah beyazlar öncelikle bir teknik direktörünü belirlemek zorunda. İki önceki videomda bir yabancı teknik direktörle görüşme halinde olduğunu ifade etmiştim ve daha sonra ortaya çıktı. Conte'den bahsediyorum. Conte ile ilgili olarak siyah beyazlar bir görüşme yaptı. Anlaşma sağlayamadılar. Çünkü hoca sezon sonunu işaret etti ama Beşiktaş'ın sezon sonunu bekleyecek dermanı yok. Ha, bu arada Rıza Hoca'ya haksızlık yapıldığını düşünenler de var. Şimdi Rıza Hoca Beşiktaş'ın askeri. Bu şekilde düşünelim. İhtiyaç olduğu zaman gelir, ihtiyaç olmadığı zaman gider. Yani Beşiktaş krizdeyken gelir, görevini yapar. Bu denli koyu bir Beşiktaş'tı. Şimdi teknik direktörün takımı olmaz derler ama ama her yiğidin kalbinde bir aslan yatar. Tabii ki onca yıl Beşiktaş'a hizmet etmiş olan bir futbolcudan, bir kaptandan bahsediyoruz. Ve şu anda Beşiktaş'ın tepesinde Süleyman Seba ruhuyla ilerleyen kaptanlar mevcut ve bu doğrultuda başarının gelmesi de bir o kadar kolay olacağı düşüncesindeler. Şimdi siyah beyazların içinde bir isimle görüşme yaptım. Çok etkin bir isim. İsmini söylemememi rica etti. Aslında eski tanıdığım da bir isim ve Rıza Hoca'yı da tanıyorum. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Beşiktaş'ı da oldukça yakınım. Beşiktaş dostlarımızla da sık sık bir araya gelip sohbetimiz oluyor. Olmazsa telefon sohbetlerimiz oluyor. Şimdi Kara Kartal malum içinde bulunduğu bu kısa vadede çözülmesi beklenilen krizi aşabilecek mi? Deli sorular dediklerimden biri de bu ve Rıza Hoca ile ilgili ben ona haksızlık yapıldığını düşünenlerden biriyim ama Beşiktaş benim gibi düşünmüyor. Şimdi hocanın süresinin, bakın ilk benden duymuştunuz, yirmi yedi Aralık'a kadar anlaşması olduğunu ifade etmiştim. Şayet bu süreye kadar siyah beyazda yeni teknik direktörünü belirleyemezse Rıza Hoca ile devam ederler. Ama bu arada Rıza Hoca da fena gitmiyor. Şu mevcut kadrosuyla beraber iyi işler yapıyor diyebiliriz. Ama yine alternatifinde hani o gitti takdirde yeni teknik direktör gelene kadar Samet Aybaba bulunuyor. Ben şunu da ifade etmiştim.
Daha doğrusu sportif çevrelerince siyah beyazlarda Sergen Yalçın ismi düşünülmüyor arkadaşlar. Ama nereye kadar düşünülmez bunu zaman gösterecek. Bir yabancı teknik direktör akıllarında yatıyor ve videom uzamasın diye de e, ifade etmek istemiyorum. İki önceki videoma bir göz atın. Orada sizinle havuzunda bulunan beş yabancı teknik direktörden bahsetmiştim. İlkiyle bir görüşme yapıldı, olmadı. Ve siyah beyazlar devre arası artık bir teknik direktör belirlemek zorunda, bir konuda bir karar vermeliler. Çünkü transferler yapacaklar. Haliyle transferleri yapabilmesi adına, bakın transferlerini yapabilmesi adına teknik direktörü belirlemeli ki gelecek olan teknik direktör bunlar kimdi, kim aldı bunları demesin. Yani bir anlamda ona danışmış olarak yapılmış olan transferler olmalı ki hani geldikten sonra ben bunları istemiyorum dediği zaman onlarla da yollarınızı ayırmanız gerekecek ve bu da yeni bir sancının ortaya çıkmasına sebebiyet verecek. E Beşiktaş da böyle düşünüyor. Fakat taramalar da yapmıyor değil, yapıyor. En azından teknik direktör belli olduktan sonra ona bir sunum yapacaklar. Hocam bizim havuzumuzda bunlar var, sizin havuzunuzda kimler var? Şöyle bir karşılaştıralım diye hoca evet dersek, akıllara yatarsa transferler de gerçekleşecek. Ben o isme Ali Sov'u sordum. Ali Sov'la ilgileniyor musunuz diye. Yok böyle bir şey dedi. İlgilenmediklerini ifade etti. Bir Muleka'nın yerine düşünülen isim olarak aklıma geldi. Ali Sov'la ilgili hani fikir benden çıkmadı. Beşiktaş dostlarım bana bunu söyleyince sorma ihtiyacı duydum. Ve Ali Sov da hayır dedi. Modric'i sordum, çok gündem oldu. Düşünmediğimi de ifade etmiştim. Modric konusunda hiç gündemimize gelmedi cevabını verdi. Ve diğer taraftan Bakasetas'ı sordum. Isco'yu sordum. Isco da durakladı. Cevap vermek istemedi. Fakat Bakasetas'la görüşme konusunu şöyle ifade ediyor. Etik olmayacağından dolayı böyle bir görüşme gerçekleştirmedik. Ha diyor, Trabzonspor'la anlaşamasa neden olmasın diye de cevap veriyor. Aslına bakarsanız edinilen bilgi Bakasetas'ın menajeri tarafından önerilen bir isim olmuş Beşiktaş'a. Aslında oyuncunun aklında İngiltere var. Ha, gider gitmez gidemedi takdirde ne yapacak? Ya Trabzonspor'da kalacak ya da bir şekilde daha yüksek paralar kazanmak adına büyük takımlara da önerilecek. Beşiktaş'a da önerilen bir futbolcu olduğunu işittim. Ha, siyah beyazlarında bu arada beş tane af geldi. Bunu zaten biliyorsunuz. bir nokta üç milyon avro da keselerinde kaldı. Onlara biçilen cezaydı. Ama kalacaklar mı? Kesinlikle kalmayacaklar. Yani idmanlara çıkacaklar ki şu sıralar zaten onlara da ihtiyaç var. Çünkü takım kurgusunda, kadro genişliğinde sıkıntılar var. Bu doğrultuda Beşiktaş onları idmana aldı. Ama dediğim gibi bir nokta üç milyon avroyu da kasasında bıraktı. Ha, Onana gibi bir adam var. Mesela onu almışlar. dört sezon imzalamışlar. Ronaldo'yla insan bu kadar imzalamaz. Onlar imzaladılar ve şimdi ne yapıyor oyuncu? Çekirdek çitleyip parasını, maaşını alıyor. Diğer taraftan Aboubakar gibi bir sahtekar oyuncusu var. Sahtekar diyorum, ağır konuşacağım ama ifade etmeden de geçemeyeceğim. altı ay Beşiktaş'ta hiç oynamadı. Sonrasında satıldı.
Gitti, geldi, yeniden oynamamaya başladı. Aslında iyi bir golcü ama verim vermeyen bir golcü. Saç ektirdi, ektirmedi, polemikleri oluştu. İşin doğrusu adam altı buçuk milyon dolara gitmek için bir ayak diriyor. Bunu daha önce de yapmıştı. Yani para gördüğü yerde kaçan bir futbolcu. Ama Beşiktaş'a bu iyi gelmedi. Özellikle onun varlığı bir hayli kıymetliydi. Şimdi o dostumuzla yapmış olduğum sohbette bana şunu söyledi. Bir stoper, bir ön libero, bir santrafor ve bir de kanat oyuncusu bakıyoruz. Bu sayı artabilir de. E, haliyle Beşiktaş şu anda dört transfer yapacağını kesinleştirdi. Peşi sırada alternatifler de gelecek. Yani beş tane isim gidiyorsa dört isim değil beş altı isim gelecektir ama bunun ilk adımlarını devre arası atacak kesin. Yani devre arasında ilk adım olarak dört ismi kadrosuna katacak. Şimdi bu videomda sizlere Modric'in olmadığını ve aynı şekilde Ali Sowe iddialarına yalan olduğu bilgisini aktarmaya çalıştım ama o Isco ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanılacak gibi, çünkü onunla ilgili olarak sorduğum soruda sadece gülümsedi ve cevap yok dedi. Bakasetas'la ilgili açık kapı bıraktı. Hatta ben Bakasetas transferini ki özellikle bu videoyu onun için çekiyorum, Trabzonsporlu dostlarımıza da sordum. Onlardan edindiğim bilgiler asla böyle bir şey olmayacak gibilerinden ama diğer taraftan oyuncu da imzalamıyor. Bunu da hatırlattım. Hedefinde İngiltere olduğunu ve Redmond takasında düşünüldüğünü ifade ettiler. Etmesine ettiler ama durup dururken menajeri Trabzonspor'un üçüncü sözleşme teklifine yok demiş futbolcusunu bir başka takıma önermez arkadaşlar. Yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Büyük bir ihtimalle ki Beşiktaş'ta bunu düşündüğünü düşünenlerden biriyim. Çünkü sportif çevremizde, Beşiktaş'ın sportif çevresindeki dostlarımızdan Bakasetas'a ilgi olduğunu, kapılarının açık olduğunu belirtiyorlar. Sadece Trabzonspor'a yanlış yapmamak adına dikkatli davranıyorlar. Evet, böyle bir gelişme var. Bakasetas transferi muhtemelen gerçekleşecek ama siz neler düşünüyorsunuz bu transfer için? Bunu da merak etmiyor değilim. Bana kalırsa yürüyen ama iyi şutlar çeken Bakasetas'ı ben şahsım adına tercih etmezdim. Isco'yu düşünürdüm bir beyin transferi olarak. Evet, genel hatlarıyla birlikte siyah beyazlarda karman çorman hal biraz daha açığa çıkmış durumda. Yani bu kriz kısa vadede atlatılacak ki Beşiktaş zaten büyük bir camia, buna benzer çok krizler görmüştür, atlatmıştır. Kısa vadede toparlanabilen bir takım ve tabii ki bu kısa vadenin toparlanabilmesi adına en başta ifade ettiğim gibi devre arası beklenen dört transfer minimum. Bakın minimum dört, maksimum altı transfer hedeflerinde var ki bir sonraki videomda bilhassa iki santrafor üzerine yoğunlaştığı bilgileri kulağıma geldi. Onları biraz daha etraflıca araştıracağım ve bakın özellikle bir stoperle ilgileniyorlar ki o stoper hakkında benim de edindiğim bilgiler oldu. Özellikle oyuncuyu hani genç olduğundan dolayı sorup soruşturduğumdan ötürü biraz zamanımı aldı. Artık son rötuşlarını yaptıktan sonra sizlere servis edeceğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.